Dikkat.
Duman atıyorum.
Bir Clove sen dönsene.
TP'ye.
Tam önünde var. Ne yap?
Oğlum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Yağmacıda da Oni var, atarım isterseniz.
Yağmacıda Yağmacıda
Yağmacı. Mersi. Yağmacıda nasıl Oni var?
Bir
Ne oluyor öyle?
şey geldi bir de.
O ne öyle?
Amına.
O ne lan?
Koyayım.
Ananı siktim çocuğu.
OP sarı, OP sarı.
Ufuk nerede öldü?
OP de sarıda.
Kaldır kaldır.
Hemen önünde.
O ne öyle?
Deyim abi. İyi dedim.
O ne?
İyisin abi.
<laughs>
Ne oluyor öyle?
Abi ne yapıyorsun?
Ne lan?
İste iste, para çok, para çok.
Bitirdi.
Al şunu al. Al Hatice, bunu istemiyorum ben. Al takas yapalım. At kız. La atsana. Asil atsana.
Ha iste. Aa dur pardon.